Diyeceğim ama oynayamıyor bugün. Neden oynayamıyor sorun bakalım.
Ya ne var Allah Allah, olabilir yani.
Neden?
Sakatlandım.
Sakatlandı dün ip atlarken şurasına şu dördüncü omurla beşinci omur arasına bir şey girmiş.
<gasps> Uyduruyorsun, hiç bilmiyorsun.
Kas şey olmuş.
Hiç tamamen uyduruyor şu an, hiç alakası yok. Nereme ne olduğunu bile bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Olmadı mı öyle bir şey?
Ha hiç buralarında falan alakası yok.
Buran da işte.
Şurada şu arkası şurada yapamıyorum.
Ne oldu bir olay anlatır mısın?
İp atlıyordum.
He?
Spor yapacaktım, tenis oynayacaktım. Ondan önce ısınırken, ip atlarken şöyle biraz artistik hareketler yapayım dedim.
İşte. İki çocuk annesi gelmişsin 40 yaşına hala spor mu?
Şöyle. Allah belanı vermesin ne kırkı be.
Sana söylüyorum bu kadar sporla uğraşma diyorum.
35. Niye uğraş ya, uğraşacak insan.
Zaten bu yaştan sonra artık kilo almazsın.
Ya kilo almamak değil ki, sağlıktır spor. Kiloyla ne alakası var?
Mesela bak ben sağlık yapmıyorum. 38 yıldır spor yapmıyorum.
E ama sen işte sen <laughs> yani o senin problemin.
Sağlık yapmıyorum dedim.
Ben kendim yapıyorum. Sen şöyle yapıyordum, şöyle hık diye kaldım. Ondan sonra elimden böyle ipler düştü, öyle kaldım. 10 dakikada beni oturtturamadılar, edemediler. Gece bütün hastanelerde bilmem nerede ama iyiyim. En azından durabiliyorum, oturabiliyorum. Başka bir şey yok.
Bana MR'ını yolladılar.
Bak eller oynuyor bak. Eller çok güzel oynuyor.
Bana gece MR'ını yolladılar. Az sonra fotoğrafı sizlerle paylaşacağım.
Ya Allah, ya bunu var ya öldüreceğim ya bana.
Az. Bir dakika MR'ı göstereceğim.
Çok teşekkür ederim bak Allah aşkına. Bana diyor ki dün MR çektim. <laughs> Bana diyor ki Çağla diyor, bana diyor MR'ını yolladılar diyor. Yırtık yokmuş, rahat edebilirsin dedi. Allah aşkına bak.
İşte Çağla Şikel'in MR'ı. İşte evet gösteriyorum. İşte gördüğünüz gibi bak şu bölgede bir şey olmuş. Bu bölgede ip atlarken. Ama ondan sonra düzelmiş. Allah'a çok şükür bir şey yok. Çünkü biliyorsunuz atlar sakatlanınca vuruyorlar. O yüzden
Bana böyle yapıyor. Telefon açtı sabah böyle diyor. Atları da vururlar Çağla diyor. Kimse vurmasın, gelince ben vuracağım seni diyor.
neyse Allah'a çok şükür bir şey yok.
Çok şükür bir şey yok. MR'ım da temiz çıktı.
Kurtardık.
Sağ ol.
MR da temiz çıktı. Allah'a şükürler olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir şey yok. Bir de bugün bir sürprizimiz var.
Olacak iş değilsin.
Az sonra tabii ki benim çok sevgili dostum, çok sevgili arkadaşım, Türk Halk Müziği'nin bence en güzel seslerinden biri.
En güzel seslerinden.
En hanımefendi sanatçılarından biri.
En sevdiğimiz.
Abisi burada gördüğünüz gibi telefonla konuşuyor.
Telefonla konuşuyor.
Ne yapıyorsun sen? Ne telefonla konuşuyorsun? Hayret bir şey.
Ha, söz versin.
Televizyona çıkıyorum diye şey yaptın değil mi? Mesaj atıyorsun insanlara.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Cihan Orhan ve orkestra arkadaşımız bizle birlikte olacak.
Ve bizim tabii ki birbirinden değerli orkestramız gene eşliklerini sürdürecekler efendim. Saygılar, saygılar, bir saygılar, saygılar.
Ama onun dışında benim bir sürprizim var ki hanımlar lütfen beni izlesinler. Çünkü ben krep yapacağım. Ben krep yapacağım. Muzlu, çilekli bir krep yapacağım ki.
Sabah böyle yapma, sabah böyle yap. Neydi onun dedi malzemeleri dedi. Un,
Süt.
un. <laughs> Süt, yumurta. Oy, oy.
Un, süt, yumurta, muz, çilek, zeytinyağı azıcık, biraz da çikolata ezmesi, bir krep yapacağım ki lütfen bak bu krebi kaçırmayın.
Muz, çilek, çikolata ezmesi. Bu krep yenir.
Bu krep yenir, söyleyeyim yani. Bu krep yenir.
Bu krep yenmem mi ya?
Yapacağım.
Yenmem mi?
Ama ondan önce türkü şölenimiz başlasın bence.
Tabii. Başlasın. Ay.
Dediğimiz gibi Türk halk müziğinin en güzel seslerinden, en hanımefendi sanatçılarından biri gelecek.
En tatlısı gelecek.
Kocaman alkışlar, Sevcan Orhan geliyor.
Bahçada mişmiş, sararıp yere düşmüş. Sevdiğim hattuş bacı aklıma düşmüş. Sevdiğim hattuş bacı aklıma düşmüş. Öyledir öyle, derdini söyle. Arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem sillahi, vururum vallahi. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem sillahi, vururum vallahi. Bahçada iyide, dalları yerde, sevdiğim hattuş bacı eviniz nerede? Sevdiğim hattuş bacı eviniz nerede? Öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arayıp da bulamazsan Gönlünü eyle. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem sillahi, vururum vallahi. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Canım benim, hoş buldum. Vallahi iyiyim, siz nasılsınız?
Bayağıdır ekranlarda yoksun.
5 aydır falan evet hiçbir.
Neredesin kız?
Vallahi işte evde oturuyordum.
Hadi canım.
<laughs> Yok canım çok.
En son bize çıktın zaten.
Bulamadık bir türlü,
En son evet
Nisan ayıydı.
aradık ulaşamadık sana. Neredesin?
sizin programdan sonra doğru ilk kez yine size geldim. Zaten kış sonunda da size gelirsem <laughs> bitti zaten.
Oldu tamam.
Bir şey diyeceğim, çok zayıflamışsın.
Televizyon şeyini tamamlamış olursun.
Yetiyor.
Ben de seni uzun zamandır görmüyorum. Geçen hafta bir gördüm.
Vallahi evet.
Onu da söyledim.
Bu hafta değil mi görüştük? Birazcık zayıf, birazcık değil bir 5 kilo falan verdim sanırım.
Ne yaptın?
Ne yaptım? Yani tabii yani başka türlü bir şey olmuyor da birazcık birazcık pilates yaptım.
Yemedin içmedin.
Sonra hocam Amerika'ya gidince pilatesim de kaldı. Ama şu var.
Ay sen bir hoca yaptırıyordu pilates sanki.
Ya ona hani özel derse gidiyorum falan ya alışmışım etmişim diye.
Ha, almıştın.
Hoca senin yüzünden mi kaçtı Amerika, ne oldu?
Evet dedi ki artık dayanamıyorum <laughs> dedi. Valla o gidince 20 günlüğüne 25 günlüğüne falan bir ara verdim.
Ara ver.
Ama hani mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum. İşte yürüyüş, kısa kısa yürüyüşler yapıyorum. Çok uzun uzun yürümüyorum, yalan söylemeyeyim.
Hmm.
Onun dışında mümkün olduğunca ben öğünümü azalttım. Yani çok hani hep bütün doktorlar benim dediğimi yapın diye söylemiyorum ama bütün doktorlar işte sık sık yiyin, az yiyin diyor. Ben az yiyebilen birisi değilim. Yedim mi böyle doymam lazım.
Hmm.
O yüzden ne yaptım? İşte ben de sabahları biraz böyle hani fazla fazla yedim. Öğleden sonraya kadar